Fransa'da fırıncılar yüksek elektrik faturaları nedeniyle Danıştay'a şikayet başvurusunda bulundu. Ülke basınındaki haberlere göre bağımsız fırıncılardan oluşan birlik, büyük işletmelere yönelik elektrik fiyatlarındaki artışı %15 ile sınırlayan tarife kalkanının tüm fırıncıları kapsamına talep ediyor. Birliğin avukatı, hükümetin elektrik faturalarına yönelik teşvik primlerinden bütün fırıncıların yararlanması için Danıştay'a şikayet başvurusunda bulunduklarını açıkladı. Birlikten yapılan açıklamada Fransa'daki fırıncıların Covid-19 salgınıyla sıkıntılı bir dönem yaşadığı karantina ve kapanmalar nedeniyle tereyağı, buğday başta olmak üzere ham madde ile enerji fiyatlarındaki artışın cirolardaki çarpıcı bir düşüşe yol açtığı ifade edildi. Hükümetin elektrik fiyatlarının artışını önlemek için uygulamaya koyduğu tarife kalkanının adil olmadığı belirtilen açıklamada %15 artış sınırının küçük ve büyük ölçekli bütün fırın işletmelerine uygulanması istendi. Açıklamada elektrik tedarikçilerinin de hükümetin aldığı bu tedbirler nedeniyle kafa karışıklığı yaşadığına işaret edilerek teşvik priminin bütün işletmelere uygulanmaması durumunda bu işletmelerden önemli bir kısmının kapanma ve işten çıkarma riskiyle karşı karşıya kalacağına dikkat çekildi.